Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bu dersimizde inşallah Kari'a suresini talimli bir şekilde çalışmış olacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Kari'ah. El-Kari'ah. Burada lamdaki cezim kontrolüne dikkat. Ga gayet A sesiyle, Ri tam ince İ sesiyle El-Kari'ah sonunda H'de orada bir H olduğu belli olacak. Oraya vuruyoruz. Kari'ah değil. Kari'ah yumuşak bir şekilde boğazdan gelen o H sesine vurmuş olacağız. El-Kari'ah. Geçiyoruz. Mel kari'ah. Sadece M geliyor ama ma değil bu. M. Buraya dikkat. Mel. Mal değil. Mel. Şuradaki çekecek sanki yokmuş gibi davranıyoruz. Direkt vuruyoruz çünkü. Mel kari'ah. <clears throat> Sonra ve ma edrake. Kadir suresinde de çalışmıştık buraya. Ed, ed yumuşak, ra kalın. Ve ma dört elif çekiyor meddi munfasıl. Ve ma edra, ed, ra, ke. Mel kari'a. Aynı şekilde buradaki mel, e ile m. Mel kari'a. Sonunda h var. <clears throat> Bu şekilde kısa olan ayet-i kerimeleri el kari'a diye ezberleyebileceğimiz gibi birleştirerek daha kolay ezberleyebiliriz. El-kari'atu mel-kari'atu ve mâ edrake mel-kari'a. Sonunda H'ye vuruyoruz. Ve mâ edrake mel-kari'a. H'ye vurdum. El-kari'atu mel-kari'atu ve mâ edrake mel-kari'a. Yevme. Çalışırken böyle keseceğiz bu harfleri. Yüzünden okuma çalışmasında da aynı şekilde. Yevme. Önce burayı bir halledeceğiz. Yevme diye, yevme diye herhangi bir şekilde çekmiyor burası. O zaman çalışırken yevme. Sonra onu bıraktık kenara. Yekûnun nâsu. Yekûnun nâsu.
Yekunun nasu. Şimdi bunu birleştiriyoruz. Yevme yekunun nasu. Su. Yevme yekunun nasu. Yevme yekunun nasu. Kestik. Kel feraşil. Kel lamdaki cezim kontrolü. Ferra gayet kalın a. Şilme lamdaki cezim kontrolü. Mebe kalkale yumuşak bir kalkale. Mebe süs. Bu iki peltek T'ye dikkat. Çokça yanlış yapılan yerlerden birisi burası. En çok yapılan yanlış yevme diye burayı uzatmak. Uzatmayacağız. Yevme yekunun nâsü kel ferâşil mebsûs. O F peltek sesi gelecek. Yevme yekunun nâsü kel ferâşil mebsûs. Geçtik. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Burada şu kel'ihnil kelimesi gayet zor bir kelime. Oraya dikkat. Ne yapıyoruz? Önce ve tekûnul cibalü. Burada bir kesiyoruz. Cibalü. Hiçbir şekilde çekmiyor. Cibalü diye. Kel'i. Lamdan sonra ayın daha önce söylemiştim. Gayet zor bir geçiştir. Lamı hareke vermemek üzere özellikle lama dikkat edeceğiz. Kel'i. Kel'i. Lamda kelle diye lamda kalkmayacak değil. Kel'i ayınla kalkacak. Aynı şekilde ihnil. İhnil. H'de boğazı bırakacağız serbest. Kendi kendine o ses gelecek. H. Hiç zorlamıyoruz. Bakın H. İhnil. Burayı az zorladığımız zaman aşağı iner. H'ya kaçar bu. Aynil. Aynı çıkartıyoruz. Sonra H'ye vuruyoruz. Kel aynil men. İhfaya dikkat. Fuş. Şundaki tefeşşi sıfatı az bir sürüklüyoruz onu böyle. Şş, o ses geliyor. Ondan sonra sesi kesiyoruz. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Evet. Geçtik. Feemmâ çekiyoruz, tutuyoruz. Önce mimi, sonra çekiyoruz. Feemmâ men. Feemmâ men. Menden sonra peltekse ihfa yapıyoruz. Men fekulet. T'de zıplayacak az bir şey. T'yi çıkartacağız yani zıplamayacak, kalkale gidiyor. Fekulet. F peltek. Fekulet. Mevazinuh. Z'yi çekiyoruz. Diğerlerini çekmiyoruz.
Ve emmâ men thekulet mevazinuh mevazinuh, şu alttaki harf met çekiyor. Met harfileri alttaki çekiyor. Mevazinuh. Fe emmâ men thekulet mevazinuh. O h'ye dikkat. Sonundaki. Fehuve fi, fehuve fi, fe, hü ve hiçbirinde çekecek yok. En çok yapılan yanlışlardan birisi burada. Buradan herhangi birisini çekmek. Fehuve fi, fi'ye kadar geldik. Fi'yi çekiyoruz. Ay, ayını çektik. Şetirra. Ayşetirra. Ne yaptık? İdgam bila gunnemizi yaptık. Radiye, radiye. Raziye değil. O Türkçe'de raziye deniyor ama raziye değil. Razı, zı, radiye, zı. Bir de ıy sesiyle gelecek. Radiye. Sonunda H'ye dikkat. Radiye. <clears throat> فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. Evet, geçtik. وأما من خفت T'ye dikkat. Mevazinuh. Aynı şekilde burada şuraya çok dikkat. Fe emmâ men sekulet. İhfa iken buradaki nun, nunda ihfa var iken burada men haffet ıshar burası. Ishar hı geldiği için. Çokça yapılan yanlış. Fe emmâ men sekulet ve emmâ men haffet. Men haffet. Nuna vurduk. Men ha. Burada men sekulet. Burası kelimeler birbirine benzediği için çokça yanlış yapılıyor. O zaman mevazinuh aynı şekilde. Ve emmâ men haffet mevazinuh. Bir daha alalım şimdi buradan. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Sonunda he. فَأُمُّهُ. Buradaki hü uzatıyor. Zamirdir. Zamirde önceki harfe bakıyoruz. Harekeli. Onun için uzatıyoruz. فَأُمُّهُ. Onu uzattık, koyduk kenara. Haviye. Haviye. Herkesin de çok kibar H harfidir. Haviye. Haviye falan gelmeyecek orada. Haviye. Ha. <clears throat> <clears throat> Fe ummuhu çektik. Haviye. Her ikisi hü, her iki hü de çekiyor zamir. Birincisi zamir. <clears throat> Fe ummuhu haviye. Sonunda h'ye dikkat. <clears throat> Fe ummuhu haviye. Fe ummuhu haviye. Her ikisini çekiyoruz dedik. Ve mâ edrake mâ hiye. Ma çekiyor, hiye çekmiyor. Ma hiye. Sonunda h'ye vuruyorum. Ve mâ edrake mâ hiye. Nârun ha ısar. Nârun hâmiye. Yine sonunda h'ye dikkat. Nârun hâmiye diye bu şekilde bağlıyoruz. Burada kısa olan ayet-i kerimeleri birbirine bağlayabilirsiniz. Bağlarsanız sanki durak yokmuş gibi kaldırıyorsunuz. Normal devam ediyorsunuz. Mesela <clears throat> فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ diye sonunda h'ye vuruyor. Alalım bir kere baştan sona. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. El-Qari'atu mel-qari'atu ve ma edrake mel-qari'a. Yevme yekunun nasu kel-ferâşil mebthûth وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما Edrake ma hiye narun hamiye. Sadakallahul azim.